Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte resim yapacağız. Bu arada yorumlarda resmimi puanlayın ha. Gözünüz acıyorsa üzgünüm. Ben böyle alıştım. Bugün sizlerle birlikte çok garip bir şey yapacağız. Ee, böyle bir şey yapacağım. Çok garip bir şey olacak ama yani neye benzeyeceğini hiç bilmiyorum. <laughs> Hmm, prodüksiyon kalemi dur. Bir de buraya. Buradan şuraya. Ee, buradan şuraya. Burada burada buraya birleşiyor. Şimdi çok garip bir şey yapacağım ama. Aa dur, burası sarı olmayacak, bir dakika. Siyah oldu. Gri, gri oldu. Ee, şimdi bunun, bunun içi de gri olması gerekiyor. Şöyle heh tam yaptım ha. Ee, sonra arka plan rengi şöyle mavi olacak. Mavi mi? Dur. Şu olabilir. Tamam. Siyah. Yok. Sil. Şöyle. Ee, başka şöyle bir şey yapacak. Bir dakika. Şu e, grafiti fırçası da olmamız gerek. Birazcık daha katmamız. Şöyle altmış piksel. Çok abartılı. Şöyle yapacağım bakın. Tamam dur, aklıma daha mantıklı bir şey geldi.
Şöyle. Piu. Şöyle. Silgiyle silmem gerekiyor da birazcık daha. Şöyle. Şöyle burayı yarısını siliyorum. Evet. Şöyle. Şöyle. Şimdi sonra silgi. Evet. Şöyle. Ee, birazcık da şuraları dolduracağım. Çok küçük olsun gider. Şöyle. Çok büyük bir başarı oldu. Bu arada dört dakikadır bununla uğraşıyorum. Bir like'ını alırım. Ya. Birazcık daha büyük. Birazcık küçült. Şuraya da tam birazcık daha şöyle. Tam. Şunu da ee, şöyle yapsa. Bundaki şey oluyor mu? Oluyor. Birazcık şöyle yapalım bunu. Kırmızı otuz dört olmasın. otuz bir olsun. Yeşil on iki, mavi on, üç, üç, yüz bir yeter. Yeşil on iki değil. yüz olacak. Tamam, hayalim oldu işte. Ben ee, yerine silgi yerimizi alalım.
Annem ne izliyorsun acaba? Ee, şurada böyle yapalım. Oo, kaka, kaka. Bunu da şöyle yapalım. Şunu da böyle yaparsak. Hayalimdeki şey oluşmaya başladı yavaştan. Yine bir şey lazım. Şu. Şu. Şöyle tamam. Burayı da piu. Piu. Mükemmel. altı dakika oldu. Neyse. Yarısını diğer bölümde yapacağız. Görüşürüz.